Evet, başlıyoruz. Elimi düzelteyim. Merhaba canım, bin dört yüz yetmiş altı takipçim. <laughs> Ben de nasıl bu kadar çok bin dört yüz kişi olduk bilmiyorum ama beraber tatlış tatlış e, videolarımızı çekeceğiz. K P S S'ye hazırlanacağız. İnanıyorum buna. Pes etmek yok. Bir haftalık e, geçen sefer söylediğim planımı yaptım. Zaten çok fazla bir şey yoktu bir haftalık planımda. Yani köklü sayıları bitirdim. Bir de Aydın Yüce'nin e, kitabından takip ederek videolarıyla tarihin ilk konusunu bitirmiş bulunmaktayım. Güzel geçti. Yani ikişer ikişer videolarla yavaş yavaş ilerliyorum. Burada videomun asıl konusu kitaplarımın hepsini tamamladım. Önerilenlerle beraber. Kendim de işte kafamda zaten koyduğum, herkesin çözdüğü kitaplardan vardı. Onlarla beraber e, her ders için üç kaynak olacak şekilde kitaplarımı tamamladım. Hemen ben kitaplarımı açayım. Bana sürekli program soruyorsunuz. Yani ama herkesin kendi programı vardır. Yani siz kendi müsaitliğinize göre programlarını, programlarınızı oluşturmanız gerekiyor. Ben şu anda sürekli ders çalışamıyorum. Yani sadece sabah ve akşam bakabiliyorum. Bazen sadece akşam bakabiliyorum. Bir de e, benim Eylül'e kadarki süreçteki amacım temel atmak. Yani matematikteki temelimi atacağım. Tarihte ilerleyeceğim. Yanına coğrafyayı ekleyeceğim. Şu anda da coğrafyaya başlamadım. Zaten geriye bir şey kalmıyor. Zaten e, zaten o kadar çok zaten dedim ki. Tarihi zaten yarılamış olurum o zamana kadar. Bu şekilde devam edeceğim. Aslında ben de şu anda ne anlattım bilmiyorum da neyse. Kitaplarım geldi. Söylemiştim. Şimdi bu kitaplarımı hemen şu şekilde hızlıca gösteriyorum. Ondan sonra e, kitaplarımı biliyorsunuz bunlar kamera arkası atıyoruz aşağıya. Sonra kitaplarımı e, ders ders ayırayım şimdi. Hani bu derslerden şu kaynakları çözeceğim, bitireceğim diye ayırıyorum hemen. İlk önce kucağımdakilerden başlayayım. Ayırdım şu anda kitaplarımın buraları pıs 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 hızlandırdık. Türkçe dersiyle. Şu anda Türkçeden zaten diğer kitaplardan diğer e, videomda göstermiştim. Şu anda bu iki kitap var. Fazladan bir kitaba gerek yok zaten. Bunları bitirdikten sonra üçüncü bir kaynak alırım. Sonra buna devam edeceğim. Zaten kesinlikle bu kitabı çözmeniz lazım. Söylemiştim. Matematiğe geçelim. Şimdi matematikte e, şu anda temel atıyorum. E, kaynak çözmeye başlamadım. Yani bitirmek üzereyim. İki tane konum kaldı.
Sonra bu kitaba geçeceğim ve e, hızlıca yorum yapayım çözdüğüm için. Aşırı memnunum. O kadar güzel bir kitap ki seni başlangıçtan orta seviyesine çıkarıyor. Ben kesinlikle öyle olduğunu düşünüyorum. Hiç anlamadığım, zor diye başına oturmadığım e, konuları bile şu anda yapabiliyorum ve diyorum ki aa, zor değilmiş. Çok güzel böyle aşama aşama anlatıyor ve bütün soruların video e, çözümleri olduğu için başa sarıp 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 tekrar tekrar izleyebiliyorsunuz. Çok güzel. O kadar hızlı konuşuyorum ki çünkü çok acelem var. Sonra buna devam edeceğim. Akabinde bitireceğim. Sonra ben Mehmet Bilge Hoca'dan devam etme kararı aldım. O yüzden onun yeni çıkardığı iki bin yirmi altı kitabını aldım. Ve bunun video ders notu varmış. Ben aldıktan sonra gördüm. Ee, bu kitap için, yani bu kitap ve şu kitabı video ders notu için yeni... Of, konuşamadım. Varmış. Yani şu kitabı da alacağım. O yüzden onun linkini de aşağıya eklerim. Ee, bu kitap ve bu kitabı alıp beraber götüreceğim derslerine. E, tabii ki matematikte çok fazla soru çözmek, çözmemiz gerektiği için iki kaynağım daha var. Onları da göstereceğim ekstradan. Yani çok güzel anlatıyor Mehmet Bilge Hoca. Ben çok beğendim. Anlatış tarzını da hoşuma gitti. O yüzden devam edeceğim Mehmet Bilge Hoca'dan. O kadar çok Mehmet Bilge dedim ki kaç kere dedim acaba. Bir şekilde en baştan işte temel kavramlardan başlayarak devam ettiğim zaman e, bu kaynağı da benden çok kez göreceksiniz. O zaman da yorum yapacağım kaynak hakkında. Instagram hesabımdan da paylaşımlar yapıyorum akşamları ders çalışırken. Oradan da bakabilirsiniz. Şu anda çok fazla oradan yorum yapmıyorum ama belki postlarımda kitaplar hakkında kitapları bitirdikten sonra yorum paylaşabilirim. Sonra Pegem'in matematiğini çözeceğim matematikte. Ve gerçel matematik aldım. Ben gerçel matematikten dinlemiştim. Çok seviyorum. Ama e, bu sefer Mehmet Bilge Hoca'dan dinlemek istedim. Yani bu hocadan da Mehmet Bilge Hoca gibi yani çok memnun kalırsınız. Sadece belki şivesi size yatkın olmadığı için e, belirli bir şeyden sonra rahatsız olabilirsiniz şivesinden. Yani ben rahatsız olmadım ama sizin açınızdan söylüyorum. O yüzden dinleyin. Çok güzel anlatıyor. Soru tarzı da çok güzel, çözdüğü sorular da çok güzel. Ben e, gerçel matematikten matematiğin de sorularını çözeceğim ve onun soru çözüm videoları çok güzel. Yani sorun, soru çözüm videolarını da izleyebilirsiniz. O kadar hızlı konuştuğum için aynı şeyleri otuz beş kere tekrar ettiğime çok eminim. Çok hızlı konuşuyorum ama vaktim yok. Yemin ederim ki vaktim yok. Tarihten devam edelim. Şimdi tarihten Aydın Yüce hocamdan dinliyorum. Çok memnunum. Devam ediyoruz. Bu kadar yani net net. O kadar uzun uzun anlatmaya gerek yok. Netiz. Tarihin Algoritması kitap, kitabını aldım. Yine Aydın Hoca'nın kitabı. Sorularını görmedim çünkü daha çözmedim.
Sonra yine buradan çözdüm ben. İlk konunun sorularını çözdüm hatta. Yani canım sorularım ve yanlışlarım. Ee, İslamiyet öncesi Türk tarihinde çözdüm. Ee, bugün de e, algoritma kitabından çözeceğim. Devamını getireceğim. O kadar çok tekliyorum ki. Normalde teklemeden konuşabiliyorum. Şu an acelem olduğu için. Üçüncü kaynak olarak e, tarihin pusulasını çözeceğim. Erken değil bence. Çözebilirim. Sonrasında zaten bir sürü kaynak var. Onlardan da devam ederiz. Tekrarlarda çözeriz. E, tarihin kara kutusunu falan alacağım ama şu anda arkadaşlar bu kadar. Ben iki kaynak çözecektim bu arada. Size ilk videoda öyle söylemiştim ama herkes doksan üzeri istiyorsan az dedi. O yüzden konuların da pekişmesi için, oturması için her dersten sonra üç kaynaktan soru çözeceğim. Hepsinin de linkini aşağıya eklemeye çalışacağım. İnşallah ekleyebilirim. Coğrafyaya geldim. Vatandaşlıkta şu anda yok yani. Sadece Pegem'in vatandaşlığı var. Hocasına bile karar vermedim onu. Onu böyle son dört aya falan bırakmayı düşünüyorum vatandaşlığı. Yanlış mı yapıyorum bilmiyorum ama son dört beş ayda falan vatandaşlığı çözeriz. Bayram Meral Hoca'ya. Ben Bayram Meral Hoca'dan dinleyeceğim. Yorumlarda hala da Bayram Meral için e, biliyormuş gibi anlatıyor. Engin Eraydın diye öneriyorlar. Siz eğer coğrafyanız çok kötüyse Engin Eraydın'dan dinleyebilirsiniz. Benim coğrafyam çok kötü değil. Ben bütün dersleri severek yapıyorum bu arada. Altını çizerek söyleyeyim. Tarih çözmeyi de çok seviyorum. Tarihi de çok seviyorum. Matematiği de çok seviyorum. Coğrafyayı da çok seviyorum. Ders çalışmayı çok seviyorum. Sadece e, odağım yok ve istikrarlı bir şekilde devam edemiyorum. Yoksa bu derslerin hepsini aslında çok seviyorum. Video ders notunu aldım. Soru bankasını aldım. Ama şöyle bir şey var. Ben bunları Trendyol'dan aldım. Or yani cilt cildi de var ama bilmediğim için söylüyorum. Ben yani daha önce e, bu kitabı aldığım zaman böyle ciltli olur ya, böyle nasıl diyeyim, daha kalın, gıcır bir kapak. Bu öyle gelmedi. Neden öyle olduğunu anlamadım. Yani daha önce de benim hocam yayınlı, yayınlarının iki bin yirmi ikisinden mi almıştım? Öyle bir şey sanırım. iki bin yirmi iki ya da yirmi üçünü almıştım. Böyle değildi kapağı. Sanki bu kapak daha böyle ince gibi. Yani o yüzden bunun linkini eklemek istemiyorum. Şu anda böyle mi basıyorlar onu da bilmiyorum. Belki de şu anki basımı daha böyle incedir ama yani şeyin kitabı gibi değil. Bu kitap gibi değil, gıcır değil. Şu anda kamerada görebiliyor musunuz bilmiyorum. Yani o yüzden bunun linkini vermeyeceğim. Yani bulursunuz. Benim hocamın sayfasına girip, kitabı nereye koyacağımı da bilemiyorum. E, benim hocamın sayfasına girip bulabilirsiniz bunu. Coğrafyada Mehmet Eğit Hoca'yı üç dört kişi yazmış. Ben de o yüzden dedim ki soru bankasını alayım. Soru bankasının video çözümleri, e, yani cevapları yazıyor, cevap anahtarları ama var mı bilmiyorum. Ona bakabiliriz var mı diye.
Ha, video ders paketi varmış. Şurada Q R'a. Çok fazla kişi önerdi. Yani bunu coğrafyayı bitirdikten sonra e, Mehmet Eğit Hoca'nın hafıza teknikleri. Evet. E, hafıza tekniklerini izleyebilirim. Yani ben Mehmet Eğit Hoca'yı hiç izlemedim. Neden izlemedim biliyor musunuz? Çünkü çok fazla e, kişi reklam verdi. Yani çok fazla kişi reklam verince ben de dedim ki e, bu hoca iyi değil mi ki? Niye herkes bunun reklamını yapıyor? Yani o kadar çok Mehmet Eğit Hoca, Mehmet Eğit Hoca, işte haritası, kitapları falan o kadar çok maruz kaldım ki aşırı ön yargılıydım. O yüzden e, izlemedim. Hızlı konuştum değil mi? Ben bütün video boyunca o kadar hızlı konuştum ki. Ve coğrafyanın, e, coğrafya için bunu çözüyorum. Yani şu anda coğrafyadan da bu üç kaynağı çözeceğim. Yani her ders için üç kaynağım olmuş oldu. Tabii ki tekrarlara başladığım zaman da üzerine kitaplar eklerim ama şu anlık böyleyiz. Coğrafyaya şu anda başlamıyorum. Evet, tekrar programı baştan alalım. Baştan alıyoruz programımı. Matematik çözüyorum. Matematikte öncelikle şu iki kitabı bitiriyoruz. Ondan sonra konularına devam ediyoruz. Belki çok mu saçma konuştum acaba? Yok, konuşmadım. O kadar hızlı konuşuyorum ki ne konuştuğumu unutuyorum. Zaten B on ikim yok. B on iki ile de şeye giriyorum yani. B on ikim yok ama e, ezberli K P S S'ye giriyoruz. Matematikte bu kitabı bitiriyorum şu andaki programımda. Zaten iki konusu kaldı. Sonra buna devam ediyorum. Buna devam ederken konuları baştan başlayabilirim. Çünkü matematik zaten sürekli sürekli çözmem gerektiği için matematiğe erken başlamış sayılmıyorum. Bazıları erken olduğunu söylüyor ama doksan almak istediğim için erken değil. İnşallah bırakmam çalışmayı. Ne olur çalışmayı bırakırsam beni dürtün, tamam mı? İşe girmedim sınava çalışmak için. Boşuna gitmesin yani vaktim. Bir senem daha boşa gitmesin. Sonrasında bu kitaplardan üç kaynak olarak konulara devam ederken en baştan başladığımda bu üç kaynaktan çözeceğim. Linklerini hepsini ekleyeceğim aşağıya. Diğer kitapları da sormuştunuz ama bunları da tamamlayınca bir videonun altında olsun hepsi dedim. Instagram'a ekleyebilir miyim bilmiyorum. Bu arada link eklemeyi de bilmiyorum. Yani videoların linklerini nasıl koyacağımı Tek tek ekleyeceğim. Yani böyle hani Trendyol linkine basınca hani e, böyle hepsi sıralanıyordu ya bir kitaplar. Ben onu yapamayacağım sanırım. Yap, yapmaya çalışacağım. Yapamazsam böyle işte Mehmet Bilge Hoca'nın soru bankası diye böyle tek tek linklerini koyacağım. Bu arada hepsini indeksten aldım. E, şeyi soruyorsunuz. İndeksten o kadar konuları birbirine soktum ki. İndeksten kitaplar hemen geliyor mu diye soruyorsunuz. Benim e, hem bazen o gün kargoya veriliyor, bazen ertesi gün kargoya verilmiş oluyor ve sonra iki gün içerisinde gel- gelmiş oluyor benim olduğum şehre. Benim olduğum şehir de İstanbul'a beş altı saat uzaklıkta. Ertesi gün benim şehrimde oluyor. Ondan sonra da hani köy dağıtımı beklediğim için benim dört günde falan elime ulaşmış oluyor. dört beş günü maksimum hani buluyor. Bulmuyor da hafta sonu araya girerse buluyor. Yani iki gün içerisinde aslında gelmiş oluyor. Çoğu kişi diyor ki gelmiyor. O ben hatırlıyorum. Geçen senelerde İndeks çok fazla reklam verdiği zamanlarda bir yoğunluk oluşmuştu. O yoğunlukta bütün siparişler patlamıştı. O yüzden e, herkese geç gelmişti. Ama şu anda benim sorunum yok. Tarihte böyle onuncu üniteden sonra falan onuncu üniteye kadar gelip yani Osmanlı inkılaba, inkılaptan sonra ya da inkılaba girdikten sonra falan coğrafyaya giriş yapmayı düşünüyorum. Bir daha göstereyim toplu olarak. Tekrar tekrar hızlıca. Bu üç kitabı çözeceğim olduğu için. Yani sizin Türkçeniz iyi değilse günde yirmi soru çözün. Bol bol kitap okuyun. Kitap okumak çok önemli. Mantık için de çok önemli. E, soruları anlamak için de önemli. Türkçe için, e, tarih için de önemli. Matematik için de önemli. Problemlerde de çünkü Türkçe var arkadaşlar. O yüzden kitap okumak zorundasınız. Ve şu anda on beş ay varken hazır. E, çünkü maratona başladığınız zaman e, çoğu kişi Eylül'den sonra çalışmaya başlayacak. Eylül'den sonrası için e, her güne belki kitap sığdıramayacaksınız. O yüzden lütfen kitap okuyun şu süreçte. Yani günde böyle otuz sayfa, kırk sayfayı az görmeyin. Sonrasındaki günlerde böyle ince ince, nasıl diyeyim? Mesela şöyle ince kitaplar alıp günde yirmi sayfa, yirmi sayfa akşam otururken okursanız eğer o, o sizin için yeterli olacak. Şimdiden böyle günde kırk sayfa falan, kırk elli sayfa okursanız. Çok hızlı konuştum, çok hızlı anlattım her şeyi size. iki x'te izlemenize gerek yok, bir buçuk x'te de izlemenize gerek yok diye düşünüyorum. Başka söyleyecek bir şeyim kalmadı. Herkesin programı farklı. Yap, yapacağınız sadece şey şu. Ee, oturacaksınız. Tamam mı? Şimdi sohbet, sohbet kısmına geldik. Kitapları, kaynakları gösterdik. Bunu isteyen izleyebilir. İstemeyen şimdi videoyu kapatabilir. Kaynaklarımın hepsini gösterdim. Aşağıya linklerini de koydum. otuz beşinci kere söyledim bunu.
E, şimdi oturuyorsunuz. E, ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Tarihin konularını baştan sona yazıyorsunuz. Matematik temeliniz varsa, temeliniz yoksa o iki kitabı çözüyorsunuz. Kesinlikle öneriyorum. yedi adımda kitap zaten şu anda güncel bir kitap. Matematik değişmeyen bir kitap. Matematik e, soru tarzı değişebiliyor ama yani matematik çalışırken soru tarzı değişse bile aynı konuya çalışacaksınız zaten. D G S içinde aynı, K P S S içinde, Y K S, T Y T içinde aynı e, mat biri çalışacaksınız. Bütün konularını yazın. E, tabii ki hangi hocaları dinleyeceğinize karar ver-, vereceksiniz ilk başta, tamam mı? Ondan sonra konuları yazacaksınız. Kaç video olduğunu yazacaksınız. Sonra bunu haftalarınıza böleceksiniz. E, işte tarihte günde iki video ve sizin e, verimlilik saatlerinize karar verin. Ben akşam verimli olamıyorum. Yani on ikiden sonra kafam çalışmıyor. on ikiye kadar rahat, Karadeniz'de olduğum için. Karadenizlerin on ikiden <laughs> sonra kafası çalışmaz derler. on ikiden sonrası için e, de çalışabilirsiniz. Ya bazıları var mesela gece gidiyor kütüphaneye, sabaha kadar çalışıyor. Ben sabah dokuz, sekiz, dokuz gibi kalkıp çalışmayı öneriyorum. Bazen çok dinç uyanıyorum. yedide altıda çok dinç uyandığım zaman da oturup oturuyorum o masaya yani. altı tane video var. O altı tane videoyu isterseniz üç video, üç video, üç video olarak bölebilirsiniz. İsterseniz ikişer video olarak bölebilirsiniz. Ama haftanın pazartesi, salı ve çarşambasını tarihe ayırabilirsiniz. Cuma, cumartesi, pazarını coğrafya ayırabilirsiniz. Bu şekilde ilerleyebilirsiniz. Veya işte bir gün tarih koyup bir gün coğrafya, bir gün tarih koyup bir gün coğrafya diye koyabilirsiniz. Bu tamamen sizin o derse odaklanmanızla alakalı olan bir şey. Yani ben e, tarihte bir konuyu bitirdikten sonra coğrafyayı yanına koymak istiyorum. O şekilde devam edeceğim. Yani ben pazartesiden çarşambaya kadar tarih koyacağım mesela. Çarşambadan cuma işte cumartesiye kadar da coğrafyaya koyacağım. Pazarları da tekrar günü yapmayı düşünüyorum. Asıl yapmanız gereken her güne matematik ve Türkçe koymak. Kitap okumayı koymak. Kitap okumayı da her güne koymayabilirsiniz. Yorgun olduğunuz günlerde zorla kitap okursanız kitaptan sıkılırsınız, soğursunuz. Ama böyle oturdunuz, kahvenizi içiyorsunuz, çayınızı içiyorsunuz, işte kendinize zaman ayırıyorsunuz, sessiz bir saat veriyorsunuz kendinize. Ve o sırada böyle on sayfa, yirmi sayfa Instagram'da gezinmek yerine kendinize ayırabilirsiniz. Bir de şunu söyleyeceğim. Ee, ekran sürenizi azaltmanız gerekiyor. Ben de çok fazla uyanır uyanmaz telefona bakıyorum. Gece uyurken telefona bakıyorum. Bunu azaltırsanız daha çok verimli olacaksınız. Çünkü zaten video izlerken çok fazla e, ekrana maruz kalacaksınız. Başınız ağrıyacak. Bir de onun üzerine Instagram'a bakınca O kadar çok yorulacaksınız ki. Ama söylediğim şeyi yaparsanız, yani videoda, videolarınızı izlediniz, on dakika mola vereceksiniz. O sırada çayınızı kahvenizi içeceksiniz, dinleneceksiniz ya da bir kitap okuyacaksınız. O sizi gerçekten kafanızı dinlendirecek. Konuşamadım. Allah'ım, Türkçe konuşmak istiyorum. Ama ben size kendi programımı verdiğim zaman size uymayacak. Mesela şu iki aylık süreçte ben sadece tarih ve matematik çalışacağım. Bu size de uymayabilir. Siz yanına coğrafyada ekleyip eklemek isteyebilirsiniz veya tarihe hiç bakmak istemeyebilirsiniz. Sadece matematik ve Türkçe çalışmak isteyebilirsiniz. Bu tamamen sizin temelinize, sizin isteğinize, sizin planınıza bağlı. Ben koç da değilim. O yüzden sizi yap, size yaptığım programı e, endekslemek istemiyorum. doksan da alamayabilirim. Belki burada aylarca çalışacağız, on dört ay çalışacağız, on beş ay çalışacağız ve benim çalışma tekniklerim yanlış olacak. Derse odaklanmamı sağlayan şeylerden birisini söyleyeceğim size. E, hani böyle ders çalışma videoları oluyor ya, arkada böyle müzik sesi oluyor. Böyle çıtırtı sesi, ateş sesi, yağmur sesi ve orada süre oluyor mesela. Ders çalışıyor orada o kişi, masasını çekiyor işte, sen de onu izliyorsun. yirmi beş dakika ders çalışıyor, on dakika mola veriyor. Ya da kırk dakika ders, beş dakika mola diyor. Orada süresi sayılıyor. Ben de o tabletimden onu açıyorum. Soru çözerken, test çözerken mesela arkama yaslanıyorum. İşte onun beş dakikalık molasında bekliyorum, işte onunla beraber dinleniyorum, kafamı dinlendiriyorum. yirmi dakika sonra o işte soru bankasına veya soru çözmeye geri odaklanıyorum. <sighs> Öyle yani. Ama benim tam böyle hazırlanmam, işte e, sabah nasıl kalkıyorum, nasıl çalışıyorum diye videolarım Eylül'den itibaren olacak. Çünkü şu anda yaz sürecindeyim. Yeğenlerim var. E, düzenli, yani konularımı düzenli bitirebiliyorum ama saatlerim düzenli düzenli etüt etüt ilerlemiyor şu anda. Yani vakit buluyorum, boş vakit buluyorum. O boş vakitlerde bir saat, iki saat ders çalışıyorum. Yani günde üç saati tamamlamaya çalışıyorum. Genelde sabahları bir saat, akşam iki saat çalışıyorum. üç saat oluyor. Bazen sabahları iki saati de bulabiliyor. Yani dört saati de buluyor. Biraz böyle karışık kuruşuk anlattım gibi oldu ama siz beni anladınız. Aralara kamera arkası falan koyarım, kırparım, eksiltirim falan konuşmalarımı. Vaktim çok kısıtlıydı. Misafirlerimiz gelecek. Şimdi kalkacağım, kek yapacağım. Evi toplayacağım. Bir sürü işim var. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.